Bazen geçmiş hiç beklemediğin bir anda seni içine alıveriyor, istesen de istemesen de. Aptalca.
Sebep film mi? Öyle değil mi?
Bundan uzun zamandır söz etmemiştim. altmış yılı geçti Eli. altmış yıl.
Paul, ben senin dostunum.
Büyük kriz zamanında bir hapishanede gardiyan olduğumu söylemiş miydim?
Şöyle bahsetmiştin.
Sana ölüm mahkumlarından sorumlu olduğumu da söyledim mi? Bütün infazlardan ben sorumluydum. Ölüm mahkumları oraya genellikle son yol derler. Bizimkine de yeşil yol derdik. Çünkü yer döşemesi açık yeşil renkteydi. Elektrikli sandalye vardı. Ona koca Sparky derdik. O kadar çok şey yaşadım ki Eli, ama bin dokuz yüz otuz beşte gördüklerim bambaşka şeylerdi. O yıl hayatımın en kötü hastalığını kapmıştım. İdrar torbası enfeksiyonu. Yine o yıl John Coffey ve iki ölü kız vardı.
Evet, tavuk çok güzel pişmiş.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu çok lezzetli olmuş bayan. Çok beğendim.
<laughs> Beğendiğinize sevindim.
Hey bro.
Hmm.
Onların hepsini kendine mi saklıyorsun?
Evet, aynen. Harry, patates ister misin?
Hadi sene.
Ne?
Şu patatesleri bana verin.
Fareye ne yaptı hepiniz gördünüz.
Bu konuyu açmadan bugünü nasıl geçirirdim bilemiyorum.
Aynı şey benim için de geçerli.
Aynı şeyi bana da yaptı. Ellerini üstüme koydu ve bütün enfeksiyonu bir anda aldı.
Bu doğru. O gün eve geldiğinde çok iyiydi.
Aa, durun bir dakika. Otantik iyileştirmekten mi bahsediyorsunuz? Yani İsa'nın mucizesi gibi.
Evet.
Katılıyorum.
Evet, bunu sen diyorsan kabul ederim. Bunun bize ne faydası olacak?
Melinda'yı bir düşünsenize.
Melinda? Melinda Moores.
Evet, Paul, gerçekten ona yardım edebileceğinizi düşünüyor musun?
Bakın, bu bir idrar enfeksiyonu ya da küçük bir fare değil ama belki bir şansımız vardır.
E, durun bir dakika. Peki ya işimiz ne olacak? Hasta bir kadın yüzünden işimizden mi olacağız?
Yo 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 hayır, Hal buna asla izin vermez. Onu tanırsınız, onun başına gelse bile buna inanmaz.
John Coffey'i ona götürmekten bahsediyorsun.
Hı-hı.
Bu iş bizi aşar.
Tam hapislik oluruz.
Bunu nasıl yaparız?
Yo, işin içinde sen yoksun deyin. Planıma göre sen yolda kalacaksın ve her şeyi inkar edeceksin.
Neden ben arkada kalıyorum?
Oğlumuz çok iri bir çocuk. Okuldan kaçmış. Harry'nin kızlarının hepsi evli şimdi. Brutal bekar bir adam. İki çocuğu olan tek sensin. Diğeri de yolda, öyle değil mi?
Ee, meseleyi bunu yapacakmış gibi tartışmayalım. Brutal, bir şey desene.
İyi bir kadın olduğundan eminim.
En iyisi.
Onun için yapacağımız şey bir suç teşkil eder Brutal. Peki senin duygularına ne oldu söyler misin?
Şüphen olmasın ama onu Cem ve sen kadar iyi tanımıyoruz.
Ah, şunu sakın unutmayın. John Coffey bir katil.